Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Platform Turizm'le başlayalım. Platform Turizm ve Birikim Varlık Yönetim'deki bilgileri paylaşacağız. Karanlık olarak kapanış bilgilerini. Şimdi hemen kapanmadan göstereyim. Platform Turizm'deki bugün tavandaki lot sayısı 32 milyon 985 bin lot. Diğerlerine hemen bakacağız. Birikim Varlık Yönetim'de ise tavanda 13 milyon 527 bin lotla günü kapattı. Pazartesi devam edeceğiz. Birikim Varlık Yönetiminde işlem hacmi 493 bin TL'lik bir işlem hacmi olmuş. İşlem adedinde ise 28.674. Hiç yani neredeyse kimse satmıyor. Alan kısma bakalım. Alan kısımda A1 Kapital 28.392 lot var. Satanda da zaten küçük yatırımcılar tek tek sattığını görüyoruz. Ziraat, Garanti, Vakıf, Yapı Kredi, Halk diye devam ediyor. En çok Ziraat'te görebiliyoruz. Platform Turizm'e bakalım. Platform Turizm'de işlem adedi 153.794 lot satılmış gözüküyor. İşlem hacmi de 1.8 milyonlukta bir işlem hacmi var. Aracı kurum dağılımında ise Marbaş'ı görüyoruz ve Piramit'i görüyoruz. 153.000 lot Marbaş'ta var. Satanlarda da gene aynı şekilde Ziraat, Vakıf, Garanti, Yapı Kredi, Ak diye devam ediyor. Platform Turizm'de takası göstereceğim size. 49,5 milyon lot var. Ziraat'ın elindeki lot sayısı 11 milyon 966. Vakıf var, Garanti var. Buradaki lot sayılarını görebilirsiniz. Durdurarak bakabilirsiniz. En çok da Ziraat'te var zaten. Platform Turizm'de. Birikim Varlık Yönetimindeki takasa bakalım. Orada da 12 milyon lot var. Gerçi pardon, birikim varlıkta henüz daha 2 günlük olduğu için burada takas daha belli değil. O yüzden burayı daha sonra göstermiş oluruz. Evet, platform turizmi ve birikim varlık yönetimde bu şekildeydi. Platform turizmde ekleme yapacak mısınız diye soran arkadaşlar var. Yani bir miktar hani Özsup ya da işte Alfas vesaire bunlardaki kadar değil ama biz bir miktar ekleme yapmayı düşünüyoruz. Tabi bu yatırım tavsiyesi değildir. Biz buradan sadece kendi kişisel görüşümüzü paylaşıyoruz. Yapmak isteyen yapabilir. Kendi tercihinizdir. Biz bir miktar yapacağız. Buradan da yorumlarda sorulan soruya cevap vermiş olalım. Şimdi platform turizmde Şirketin bir hikayesi var. Yurt dışı hikayesi. Bundan dolayı şirketi biz beğeniyoruz aslında. Ben size buradan da hemen şöyle bir ekran görüntüsü göstereceğim. Burayı okuyorum. Pakistan operasyonu. Bunu daha önce de anlatmıştık zaten. Pakistan'da yolcu taşıma hizmeti vermekte olup işte daha önce de söylemiş olduğumuz gibi bir yerle 2014 tarihinde imzalanan sözleşmeye istinaden İslamabad ve işte Rawalpindi arasında 68 adet metrobüs işletiyor. Bu gelir de yurt dışından operasyonlardan sağlanan gelir de 2021 yılında net satışların %18'ini oluşturuyor. 2022 yılında yükselen kurlar yurt dışı operasyonlardan elde edilecek gelir de önemli bir fırsat doğuruyor. Bu %18'lik gelir de zaten %25'lere kadar yükselebilir. Bu yurt dışından gelen gelirle beraber. Yolcu taşıma hizmetleri, araç kiralama, işte ikinci el araç satışları ve metrobüs işletmesi gelirde çeşitlendirmeyi beraberinde getiriyor diye belirtilmiş zaten. Şirketin mevcutta hizmet verdiği firmaların neredeyse tamamı ile 5-10 yıl aralığında çalışılması müşteri devamlılığı açısından önem arz etmektedir. Yani hikayesi olan bir şirket aslında, geliri de artacak gibi gözüküyor. O yüzden bunu da buradan paylaşmış olalım. Bir de şu bilgiyi de aktarayım. Son zamanlarda Borsa İstanbul'da bazı turizm firmaları var. Turizm taşımacılık şirketleri var. Mesela bakarsınız grafiklerine Gürsel Turizm var. Eskar Filo Kiralama var. LDR Turizm var. Turex var. Turex Turizm var. Bunlar da zamanla zaten grafiklerinden de bakarsınız son aylarda işte son zamanlarda bir artış söz konusu. O yüzden bu platform turizmde de bu neden olmasın diye düşünüyoruz. Tekrardan gene bunu araştırarak videolarda da zaten sizinle paylaşırız. Evet, teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Bizden bu kadar. Kanala abone olarak destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi tekrardan ister katıl butonundan isterseniz kanala abone olarak bize gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.